İhalemizin açılış rakamını açıkladı. Bu anlamda sevgiler seyirlik değil ömürlük olsun. Dostluklar pazara kadar değil mezara kadar olsun. Güreşlerimizin tertip komite başkanı aynı zamanda Edirne'mizin çok kıymetli başkanı Avukat Sayın Filiz Gencan Akın'a şöyle kocaman alkışlar, helali hoş olsun. Ufuk Özünlü'ye Sayın Ağam. Tek rakibiniz şu an sizsiniz. Kulağımı kıymetli ağamız Sayın Ufuk Özünlü'ye yanaştırıyorum.
altı yüz altmış dörtten sonra altı yüz altmış beşin de inşallah Kırkpınar arası olacağım fakat geçen yıl olduğu gibi yine önüne bir rakam eklemek istiyorum. Başkanım otuz milyon dedi. Ben Kırkpınar'a kırk milyon yakışır diyorum. kırk milyon altı yüz altmış dört bin altı yüz altmış beş lirayla ağalık ihalesine teklifte bulunuyorum.
Başkanım, Federasyon Başkanım, iki bin yirmi altı yılı altı yüz altmış beşinci Kırkpınar Yağlı Güreşleri Festivali Geleneksel Kırkpınar Ağalığı ünvanı geleneksel öğeler nedeniyle şart koşulan sembolik olmak üzere bir adet koç iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu'nun kırk beşinci maddesine göre.
Sen gönderlerden inmeyeceksin. Senin gönlünde dolduk. Evet, çizgiyi, nakıştır bayrak. İslam, şan kapıdan Koca Seyit'tir Mehmet olmak. Anafartalarda her bir
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.